Bomba bölgelerini koru.
Ben gittim.
Araç yedik.
A A'ya girsin yakın ama. Ya da girmesin fark etmez.
A hepsi A.
Hem tamir tamirciler o şeyler yani.
Hepsi A ki.
Abi merdivene bomba attı ya. Kırık atlayabilir.
Tamir arkası otuz can. Tamir içi girdi.
Kırık atladı mı?
Yok ya. Atladı atladı. Kırık üç buçuk üç buçuk. Öldü. Kırık.
Short short short.
Sakin.
Açılmayın abi, açılmayın.
Sakin.
Kırık var.
Tamir tamir.
Tamir var short.
otuz can öldü mü?
Yok galiba ölmedi.
Yok.
Fieri miydi seni vuran?
Onu hatırlamıyorum ben. Evet, yerim.
Gel.
Bir tane can
Nerede? Tamam.
Zula kazandı.
Helal.
Hadi yiyelim bunları.
Merdivene var ya, tekli bomba attı, ağzımda patladı ya.
Şey yapma, merdivende durma.
Bomba bölgelerini koru.
Atıyorlar.
Ben de
Tolga atlayabilirsin.
Geç atıyor.
Tolga kısa gidebilirsin.
açılayım diye Kadir tek.
Tolga bomba yemezsin kısa gidersen.
Bekle, sigara aldım belki.
B geçti. Bir tane öldü, bir tane daha var.
Helal.
Mid B, mid B yapıyorlar.
B olabilir.
Geliyorlar lan.
Geldim geldim.
Base'lerinden dolanıyor.
Karanlık araba.
Hadi diyorsun adam sahip. Üç tane tam.
Girdi tabi oğlum diyorum ya. Aha.
Karanlık dedin abi ya.
Tek başınasın.
Ya üçü de bekliyor ya.
Sabahtan beri mid B diyorum ya.
Bomba kuruldu.
Araba araba.
otuz saniye geçti.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Güzel mi?
Gitti. Arabaya gitti.
Abi karanlık dediniz ya, karanlığa baktım adam arabadan geldi ya.
Onlar zaten geliyordu.
Köprü yemiş olabilir.
Abi gelme yani şey deseydiniz keşke.
Aynen.
Amın.
Bakacak kanka.
Biti buldu.
Belki.
Gelin amına koyayım. Amın oha amın.
Gladio kazandı.
Neyse pro.
Bundan vurdu.
Abi keşke var ya deseydin ki
Evet.
Sabahtan beri mid B diyorum.
uzaktan geliyor deseydin ya.
Biri döndü.
Bomba bölgelerini koru.
Bunlar B'den başka bir yere gitti. Giremezler.
Geç kaldım.
Bir yapta da girdi. Ya.
Araç, araç, araç.
Girme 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 girme.
Aa olabilir.
A gelecekler ha.
Araç.
A yedi, tamir yedi.
Çekil lan abi çabuk çekil.
Tam kafadan.
Öldü.
Oğlum A'ya gel.
İki kişi.
O kim lan?
Bir kişi kaldı.
Ha. Ha adam varmış oradan.
Bir can, bir can, yirmi altı can.
Üç kişi.
Oo.
Tam Zula kazandı.
Onur bir sal da bizi bırak be hafız.
Kardeşim dur videodayız şimdi.
<laughs>
Bomba bölgelerini koru.
WeAreKing versus Eşek Serkan diye paylaştık.
Yapma bak yapma kanka.
Klan logosu olan bassın ya.
Böyle klan maçı mı olur?
B var. B.
Nedir info?
Ha.
Buna bakın.
Mid'e geldi abi.
Vuramadım amına koyayım.
İki kişi.
Base yatıyor, base yatıyor.
Tam kafadan.
Base yatıyor bir tane.
Mid geçiyor büyük.
Anne bir dakika, anne bir dakika. Kırık yolu, kırık yolu, kırık yolu.
Satmayın da.
Ha.
Tamir arkası, tamir arkası.
Aynen. McDonald's şu an.
McDonald's, McDonald's sağında.
Bir de kırıktı.
Gelmedi.
Anne bir dakika anne.
McDonald's sağına geç çöpte.
Kırık geliyor, yaklaşıyor.
Ben mid'e aldım.
B'de biri.
Şuraya bakıyorum.
Dönmesinler, dikkatli ol.
Mid.
Dönmüş dönmüş.
Boku var değil mi? Reload atıyorum tam yerinde.
Öldü. Ben.
Bu sinip ya bu.
Geçmiş.
Nerede?
Ha,
Çöp değil mi?
B.
B girdi B.
Ölme ölme dur.
B'de.
Geldi geldi. Ay.
Uy.
Zula kazandı.
Buna koyayım zoomla kesiyor kesiyor.
Klaus frak vuruyor.
Söylesene anne.
Evet.
Reload atıyor sandım.
Bomba bölgelerini koru.
Yok yok çıkartma.
Ben mid açılıyorum ya. Abi kes sen de.
Abi yakın olan niye girmiyordu ya?
Yok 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 yok. Geç geç geç. İki geç.
Geçti mi?
Büyük. Hayır büyük kırık. B oynuyorlar abi, B oynuyorlar.
Araba geçiyor.
Araba araba. Araba üstü.
Abi düştü.
Nerede?
Büyük kırık altmış can.
Diğeri?
Mide,
A dönüyor ha.
Karanlık.
mide döndü, mide döndü.
Kırık. Görmekten sonra.
Bu ne?
Tamam, bunun altmış canı var.
Mitte mi?
Ha, middeydi en son.
Helal lan Tolga.
Helal lan sana.
Zula kazandı.
Ama B'ye gideyim mi?
Bomba bölgelerini koru.
Yakın olan gitsin ya.
İyi gideyim hadi.
Abi kesiyor musun?
Yok aslan bir şeye bakıyordum. Geçmedi herhalde A ya. A A. At çekil at çekil.
Kısaydı kısaydı kısaydı.
Aa.
At çekil.
İyi değil.
Kırık yedi kırık. Öldü.
Smoke içi bir yerde burada burada.
Kırık girecek kırık.
Biri base'inde yirmi can. Cam kesecek.
Kırık girdi.
Kırık.
Abi. iki girdi iki iki iki.
Kırık iki.
Sus sus sus.
Kırık.
Sus.
Biri geri atladı, biri geri atladı.
Sana döndü Klas önünde.
Lan geri atladı.
Ne?
Atladı kırık A'da.
Biri base'inde, ona göre oynayın.
Merdiven mi lan?
Base mi?
Site oldu.
Site ortası.
Öldü.
Ya tamam iyi değil.
Base'te mi bu?
Base'de yirmi canı var.
Sen ne base?
Büyük kırık tarafıydı.
Bomba kuruldu.
Kurdu. yirmiymiş canı bak Kadir. Güzel bir bomba at. Nasıl atılıyor?
Ben nereye gittiğini bilmiyorum.
Ay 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 ay.
Oy. Evet arkadaşlar, bu bomba taktikleri.
Gizemli bir bomba.
Rastgele attı amına koyayım.
Nerede bekliyormuş ki?
Biraz gidiyordu.
Üçlü değil mi? Lan yapma oğlum.
Close'da bomba taktikleri.
Oğlum şey yapıyorum, adamı yapıyorum.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Allah onları yapmıyorum ki oğlum. Bir kere ölmüşüm lan.
İyi iyi.
Oğlum salın da bir adam vurayım lan.
İnternete vurun.
Bomba bölgelerini koru.
Abi ilk, ilk defa Çin'de bu kadar iyi oyun.
Hemen gel B kaldı B.
Aman yarabbim çok kötü.
Kral sen oyuncusun ya sal. Niye kendi moralini bozuyorsun?
Mal, mal amının içinde vuramıyor.
B olabilir, B olabilir.
Yok yok aa kırık hızlı. Kırık yedi.
Evet, kısa kırık kırık kırık.
Ay vuramadı.
Abi vuramadık ya.
Kırık atladı.
McDonald's.
Üçlü kutu, üçlü kutu, üçlü kutu.
Bir kişi kaldı.
Üçlü kutuda tam. Tam üçlü kutuda.
Canaz.
Yapma.
Bak işte. Side'da side'da. Side sol side sol sol.
Beraber oynayayım, beraber oynayayım.
Sağ sağ. Bak lan lan.
Lan.
Orta orta orta. Sait orta.
Bir
Yardım et adama yardım.
Canı bir canı bir.
Ya yardım et, yardım et.
Canı yarım canı yarım.
Oğlum vuramadım onu, gördüm.
Zula kazandı.
Ha valla öldü diye bir de atladım ha malı.
<laughs> Onu Hakan var ya bıraktı biliyor musun kanka? O da bıraktı, o da bıraktı.
Bomba bölgelerini koru.
İkiniz de bıraktınız ya. Ne zehirsiniz ya.
Mid açıldım.
Short açılacağım.
A bomba geç geldi.
B B B.
B olabilir.
Telefon kulübesi var.
Hayır abi ha, öyle.
Bit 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 bit.
İki tane geçtiydi büyük kırık, gördüm ikisini.
Tamir içi kim?
Bak abi geliyor
Bizden mi?
Ben ben şey diyeyim.
kamyon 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 Bir tane daha. Kamyon. B oynuyorlar.
Kamyon mu?
Aa, araba var evet.
Lan B'ye yardım edin.
Araba üstü.
iki B.
Araba üstü.
iki B iki B site, iki B site geliyorum.
Bakacak Onur bakacak.
Oy.
iki B site.
Sevkan.
Bay bay kardeşim bay bay.
Bomba kuruldu.
Güzel bir bomba at Tolga oraya oğlum.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Çarptı.
Yanlış attım. Site site site.
Ay.
Vurdum.
Diğeri nerede?
Dark
Karanlık karanlık.
Karanlık karanlık.
dark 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 dark. Geldi. Vur.
Sen çöz sen çöz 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 çöz.
Bir
Ay canım.
Yok lan basın vurun amına. Basın vurun zaman var.
Oğlum Yiğit bay bay kardeşim. <laughs> Gördün mü Klas?
gördüm.
Nasıl oğlum on saatte bomba açacağım lan? O ne oğlum?
Bomba imha edildi.
Ya niye öyle lan? Benim şeylerim mi takılı değil acaba?
Zula kazandı.
Limit rushlayayım.
Ananı sikim, ben de diyorum niye vuramıyor?
B rush.
Bomba bölgelerini koru.
Tepme mi yokmuş?
Ha.
Olsa vuracaksın yani.
<laughs>
Olsa şu an yirmi vurduydum.
yirmi mi? Of.
Oha.
Kırık kırık geldi, kırık geldi. Tek yedim ya.
Kırık girdi kırık.
Geldi.
Ay.
A girdiler, A girdiler, A girdiler. İki kutu, iki tane iki kutu. İki üçlü kutu. Bomba var Tolga.
Amına koyayım o ne öyle?
Testa önünde iki kişi çıkacak,
Kırık aldım.
Bomba kuruldu.
iki kişi çıkacak. Testa helal. Kırık.
Üçlü kutu üçlü.
Bartek, Bartek, Bartek.
Bartek, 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 Bartek. Bartek bir bot. Bartek, Bartek.
Oğlum ben otuz canı var ha. Önümdekinin otuz.
Helal helal.
Gladio kazandı.
Bir mi oynuyor?
Yakın doğarsa evet.
Ben niye vuramıyorum ya?
Evet. A'ya yakın.
Hadi Tolga.
Bombayı kur ve patlat.
Hadi Bahadır abi. Sıkıntı yok.
Aa hızlı girsenize kırık.
Moralinizi bozmayın. A. Üçlü kutu bomba atıyorum. Açılabilir adamlar bak. A bombası atsanız da seri bomba atın A'ya. Çok seri bomba atın.
O ne lan?
Mid var.
Ya düştüm.
Short var, short var.
Tamam.
Aa girdiniz mi?
Tam kafadan.
Girdi.
Giriyoruz giriyoruz.
Merdivene girdi. Site var ama site.
Tamire geldi.
Site Bartek, site gitti. Hadi abi adam ya.
Abi oğlum yetmiş lira var.
Arka
Arkan arkan
Sağ, sola geç.
geldi, arka geldi, arka geldi.
amına.
Kırık kırık kırık.
Beklediniz beklediniz adam geldi ya. Site site canı yarım.
Ah. Site yetmiş lira.
Aldığımız eli verdik ya.
Site canı yarım.
Ah be.
Ananı sikeyim mermi.
Gladio kazandı.
Alırdı lan Tolga.
Çok beklediniz ki kırıkta.
Ka kırık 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 niye attı onu?
Abi site, site ölmedi ya.
Bombayı kur ve patlat.
Çok beklediniz.
Ar beni arka vurdu ya. Fieri vurdu arkada.
Çok beklediniz ondan vurdum.
Kadir abi sen gibi kırık bomba nasıl? Açık kırık bombası var.
Mer yedi, mere atsana. Mere varsa bombanı var.
Ay.
Aa, kırık kırık.
Helal.
Üçlü açılmış öldü.
Tamir için, tamir için. Tamir için.
Tamir altmış can. Geri döndü kısa.
Kısa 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 kısa. Kısa da.
Helal.
Sait dikkat. Ya üstüme atlasana, üstüme atla, gel gel üstüme atla gel.
Ah sağa yakın mıydı lan, ben yanlış söyledim.
Atla oradan. Aynen. Ay saat market mi? Orta lan, sait ortası.
Oğlum o nereye geliyor lan?
Vur artık. Bekle lan, vurursun solda.
Hadi reis.
Böyle bir ikisi de burada.
Salak salak sıkıyor ya.
Kırık geldi kırık.
Helal.
Kırık geldi.
Zula kazandı.
Aa bak biri sıkıyor, onun yerini anlamaya çalışıyorum.
<laughs>
Vuramadım da.
Bombayı kur
İkisi de
Nasıl taktik?
ve patlat.
oradaymış.
Nasıl taktik reis?
Ama adam görmesem adamlar basıyordu size.
Hadi daha gidelim.
<laughs> Harbi ya bak bizi vuruyordu kanka.
Meri atsanıza sağdan atın sağdan. B açılıyor.
Yemedi, yemedi, yemedi.
Yedi çok yedi.
Ya merdiven merdiven merdiven.
Merdiven.
Bir kırık.
Bomba kuruldu.
Merdiven büyük, merdiven büyük.
Merdiven merdiven sonradan merdiven.
Ya girdi girdi.
<laughs>
Zula kazandı.
Şuna basıyordum önümden girdi.
Ne kadar zevkli, ne kadar çok zevkli maç ya. Çok zevkli ama.
Bombayı kur ve patlat.
B deneyeceğiz.
Hadi be hadi.
Mid to be yapak mı mid to be gelin.
Koş koş. Koş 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 koş.
A geçti bir tane yeri. Daha bir tane karanlık. Karanlık. Bir B'de şu an. Karanlık.
Karanlık yanı yarım.
Ölmedi ya karanlık.
Hala karanlık.
Gel.
Evet.
İnfo.
Hardal.
Bir base.
Lan araba geldi.
Uzun.
Bir araba bir base. Çöp geldi, vur onu da.
Çöp çöp.
Oha.
Gladio kazandı.
Abi ya B'ye giriyoruz da girmedik ki hiçbirimiz B'ye. Karanlık mahvetti bizi ya. A girek tamam.
Bombayı kur ve patlat.
Aa kırık gir.
Bombasanız A bombalayın.
Mit açılacak, mit açılacak.
Kırık kırık bomba kim A F K?
A geçti. Tamir başladı.
Mide bak açılacak.
Tam kafadan.
Öldü. Kısa.
üç
Çok kırıyor.
Kısa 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 abi neredesiniz ya? Abi niye üç tane kırık? Tamir işi kısa geldi kısa geldi geri geldi kısa. Abi çıksana da.
Daha
Ne yapıyorsunuz? Kısa kısa kısa. Abi ölmeyin şu tamir işi tamir işi tamir işi tamir işi.
elli üç. Kırık.
Geldi o gelecek Cenaz.
kırk altı elli üç.
Cenaz kanka. Bog alırsın lan.
Der mi oğlum? Heh.
Helal be.
Zula kazandı.
Bu kadar hafız.
Evet arkadaşlar bu bu videoya tam bin beş yüz like bekliyoruz arkadaşlar.
Maçı kazandın.
Bu maç için çok uğraştık. Bomba tak bomba taktiği bile verdik.
Klan çok güzel bir klan.
Oğlum çok iyi oynuyoruz lan. Niye bu kadar iyi oynuyoruz biz?
Oğlum bu niye bu kadar?
Safran.
Safran safran hadi safran.